Şi sözlerinden Bir çocuk gözlerinden Savurdum küllerimden Yeniden doğar mıyım? Koşup oynar mıyım? Gecenin devrinde bu gözlerim nerede? Annem bile gelse yerine Göz yaşlarım sende Aa. şu boylar mıyım? Gecenin derinde nerede bu gözlerim senle? <laughs> Yeniden doğar mıyım? Koşu boylar mıyım? <gülüyor> Gecenin derinde <laughs> bu Allah. ellerim Senin bak şey. <laughs> <Geçim. Gözler gülüyor> <çürüm sende. gülüyor> etaplara ne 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 daha ne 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 Evet kısımları ayıracak olsak... ...birinci kısmın ana başlığına acı ile tanışma derim ben. Bu kısım en fenası... ...en zoru çünkü ilk yumruk etine değen ilk kızgın demir. Bu kısmın ana başlıkları da sırasıyla... ...A kendine acıma... ...B saçmalama... ...C cool olmaya çalışma... ...D anıların hücumu. İşte bu kısımda bünyeye çok ağır bir şey canlar. Çünkü akabinde E başlığı geliyor. E de yine dram. Tabii bu sıralama herkese göre değişebilir. Herkes de farklı işleyebilir. Ama bu benim hikayem. Alo. Hani aramayacaktın? Ha yok ondan aramadım. Ben iyi misin diye merak ettim. Motora falan bindiniz ya şimdi. Müge de çok iyi kullanmıyor. Vardınız mı diye. Müge çok iyi kullanıyor Ersan. Vardık. 15 dakika sürdü zaten. 15 dakikada da kaza olabilir. 5 dakikada da kaza olabilir. Hatta sen öylece dur hiçbir şey yapma. Öküzün biri gelip sana çarpar. Allah korusun. Madem bu kadar merak ettin dört saat sonra mı arıyorsun? Ha, yok. Aslında ben o kadar da merak etmedim. İşim gücüm vardı işte. Beni de İstanbul Film Festivaline aradılar. İstanbul Film Festivali'nin çeviri için falan film çevirileri falan. Hepsi de festival filmi. Ha? İyi? Yani vakit işte, biraz dar bende. İyi peki tamam kapatıyorum. Tamam ben de zaten bir daha aramayacağım. İyi. Ha, ya bir şey söyleyeceğim aslında. <laughs> Bu arada çok iyi oldu ya gerçekten. Yani ne o arkadaş kendimizi kasmışız öyle saçma sapan. Gerçekten ben kendimi şu anda şahane hissediyorum. Yani aslında ben de sana söyleyecektim. Ama yani sen üzülürsün biraz. Kırılırsın falan diye. <laughs> ha! Bu arada romana başladım. Ya. Yeah. Gerçekten haklıymışsın. <laughs> Yani bir yerden başlamak gerekiyormuş. Bu... Ha, evet, şu an kapatmam gerekiyor çünkü... Tamam. Bir taraftan da seninle konuşurken bavul yapıyorum. Tamam oldu. Bavul yapıyorum çünkü biraz tatile çıkayım. Biraz gezeyim biraz şey. Ersan. Yunan adalarına gitmek istiyorum şu anda. Ilık ılıktır şu anda. Ersan. Kafamı dinleyeceğim, üreteceğim. Biraz bir şeyler yazacağım. O yüzden telefonum kapalı olacak. Biraz detoks yapacağım. Okey. Öpüyorum çok. Bay bay. Yalan dedim bebeğim. Ben sana öyle bir şey söyler miymiş? Gerçekten iyi olsun der miyim? İyi oldu der miyim? Lütfen ne olursun Ayla. <laughs> ne olur geri dön. Söz veriyorum kedi de alacağım sana. Benimle evlenir misin? Alo. Hayır ben senin SMS'ini de, servis ücretini de, kahpenin evladım.